Sayın Cumhurbaşkanım 13-14 senedir iktidardasınız. İçkiye hiç yasak koymadınız. İçkiyle ilgili hiçbir şey söylemediniz. Bir şeyler söyler misiniz? Değerli kardeşlerim içen içsin. Çünkü her koyun kendi nasıl asılacak. Biz içmeyi demiyoruz ki. Zamanında ben de içtim. Işte. Sizler küçükken ufakken kutu kutu pens oynarken kutu kutu efes bir sen içiyorduk. Ama değerli kardeşlerim kendinizi bile içerek hamballık yapmayın. Rakı içerek mangal kokusunu üstünüze sindirmeyin. İçecekseniz adam gibi için adam. Şimdi Red Bull'la gider Gitmez. Tekrar söylüyorum. Şimdi Zorla balkın, bekleyiniz bunlar popüler kültürün içecekleri olabilir ama içecekseniz benim size nacizane tavsiyem değerli kardeşlerim, viskinin atası adeta babası Sivasıt.